Futbol antrenmanı sonrası dedesinin bahçesinde oynayan Kağan, eski ahşap bir sandık bulur. Kağan sandığı açtığında içinden parıldayan sihirli bir kapı belirir. Kapının ardı Lina'nın boyaları kaybolmuş gökyüzü dünyasıdır. Her yer pastel tonlardadır. Meraklanan Kağan kapıdan içeri adım atar ve şaşkın Lina ile tanışır. Lina'nın gökyüzünün renklerini geri getirmek için Kağan'la birlikte bir macera başlar. İlk görevleri neşeli bulutları tekrar güldürmektir. Kağan'ın cesareti ve Lina'nın hayal gücüyle bulutlar gülümsemeye başlar. Gökyüzü yavaşça eski canlı renklerine kavuşmaya başlar. Birlikte başardıkları bu macera Kağan'a cesaretin önemini öğretir. Kağan, Lina'ya veda eder ve bir sonraki macerasına hazır olarak kapıdan geri döner.